Kürsü gündeme gelen genel af tartışmaları yeni bir boyut kazandı. İmralı heyetinde yer alan DEM partili Sarı Süreyya Önder'in açıklamasını hatırlarsınız siyaset ve hukuki boyutun tanınmasına dikkat çekmişti. Önder Öcalan'ın açıklamasında bu kısım yoktu ancak Önder önemli bir not olarak Öcalan'ın bu konuyu ilettiğini aktarmıştı. Silah bırakmaya yönelik çağrının hukuki karşılığı olarak genel af konuşuluyor. Gazete duvar yazarı Nerdis Demirkaya af değil yeniden yargılama olabileceğinin kulislerde tartışıldığını yazdı. Demirkaya bunun da ahim kararlarının uygulanmasıyla başlatılacağını söyledi. Yeni çözüm sürecinin tarafları şunları konuşuyor şimdilerde. PKK'nın silah bırakması kararı ile birlikte bir af sürecinin de gündeme gelmesi gerektiği dile getiriliyor. AKP af konusunun gündemlerinde olmadığını açıklıyor. Bu nedenle de yeniden yargılama yolları araştırılıyor şu sıralar. Burada da Ayhim'in verdiği ihlal kararları devreye giriyor. Yeniden yargılamalarla farklı bir af formülünün devreye sokulacağı belirtiliyor. <laughs> İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'ndan çok sert rejim eleştirisi geldi. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hedef aldı Dervişoğlu. Kenan Evren mezarından kalksa yetiştirdiği bu en büyük eseriyle yani Erdoğan'la gurur duyardı. Erdoğan tam onun arzu ettiği gibi bir dikta rejimi kurdu dedi. Yeni çözüm süreciyle ilgili eleştirileri var Dervişoğlu'nun. Sayın Erdoğan kanınıza sebep olan teröristle barıştın ama fitreye muhtaç hale getirdiğin emeklilerimizle bir türlü barışamadın borç içinde yüzen işçilerimizle bir türlü barışamadın Putin, Sisi, Netanyahu ve Trump'la barıştın. Bir Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le barışamadın sen Recep Tayyip Erdoğan. Yedi düvelle barıştın ama Türk milletiyle barışamadın ifadelerini kullandı. MHP Devlet Bahçeli içinde Balgat güzeli tanımlaması yaptı Dervişoğlu. Bu ittifakın bileşenleri en çok barış diyorlar, demokrasi diyorlar. İmnoğlu güzeli, Balgat güzeli hepsi aynı tondan konuşuyor dedi. Erdoğan'ın terörü bitirmediğini aksine teslim olduğunu vurguladı. Erdoğan'ın Türkiye'yi terörden kurtarmadığını, terörü devletleştirdiğini kaydetti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu diploma soruşturmasında ifade verdi. Kendisine yöneltilen resmi belgede sahtecilik suçlamasını reddetti. Sürecin hukuk devleti ilkeleriyle bağdaşmadığını belirtti. Bugün burada ifade vermesi gerekenler bu hukuksuz raporu hazırlayanlardır dedi İmamoğlu. Yaklaşık bir saat sürdü İmamoğlu'nun ifadesi neyle suçlandığın dahi belli değil. Buraya her ne olursa olsun hukuk devletine ve yargı makamlarına olan saygımdan dolayı geldim ifadelerini kullandı. Son bir ay içinde üç kez ifadeye çağrıldı İmamoğlu. Hakkında yürütülen bu sürecin niteliği ve zamanlaması da bu gerçeğin bir başka kanıtıdır dedi. Geçirdiği kalp kapakçı ameliyatı sonrası bir ay aşkın süredir kimsenin görmediği devlet bahçenin ne zaman döneceği belli oldu. Hiçbir yerde görüntü vermiyor Bahçeli. 5 haftadır da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantılarına katılmıyor. Öldüğü iddiaları havada uçuşuyor. MHP'nin yaptığı açıklamaya göre Siyaset ve Liderlik Okulu'nun 21. dönem eğitim programı Nisan ayında başlayacak. Bununla ilgili bir duyuru yapıldı. Bahçenin açılışa katılacağı açıklandı. 11 hafta sürecek eğitim programının ilk dersinde bahçede yer alacak. TÜİK'in enflasyonuna göre yılbaşından bu yana geçen 2 ayda asgari ücretli alın gücü 1527 lira azaldı. 20.577 liraya düştü. En düşük emekli aylığı da 1.000 lira eri de 13.470 liraya indi. Ekonomi Gazeteciliği'nin duayen isimlerinden Erdoğan, Süzer'in TÜİK verileriyle yaptığı hesaplama bu. En Enak'ın enflasyon rakamlarıyla hesap yapılınca durum daha da vahim. DİSK de ücretliler için ekonomik kaybın boyutunu hesapladı. Disk'in raporuna göre net asgari ücretin enflasyon karşısındaki kaybı Şubat 2025 itibariyle 1640 lira oldu. Şubat ayında asgari ücretlinin eline geçen net ücret sadece 20.465 lira. Memur maaşlarında da durum ben pat. memurların eline geçen en düşük reel maaş Şubat itibariyle 38.711 liraya düştü. İki ayda memur maaşlarındaki kayıp 5.000 liranın üzerinde. En düşük emekli aylığına bakalım. iki ayda toplamda 1074 lira azaldı aylıklar. Hazır sigaraya okkalı zamlar gelmişken, Lergi uzmanı Ozan Bingöl'ün hesabını da aktaralım buradan sizlere. Bir paket sigaradaki vergiyi hesapladı Bingöl. 20 adet sigaranın 16'sı doğrudan devlete gidiyor. Dün sigaraya paket başına 8 lira zam geldi. En ucuz sigara 75 lira oldu. Tayyip canını çok sıkan bir anketle devam edelim. Bir yanda yeni çözüm süreci, diğer yanda eriyen maaşlar halkın iktidara bakışını şekillendiriyor. Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat'ta yaptığı çağrının ardından ilk Cumhurbaşkanlığı anketi kamuoyuyla paylaşıldı. Ser araştırmanın anketine göre hem Ekrem İmamoğlu hem de Mansur Yavaş, Tayyip Erdoğan'ı geçiyor. Ankete katılanlara Cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi adaya oy verirsiniz sorusu yöneltildi. İmamoğlu ile Erdoğan'ı yarıştığı seçimde İmamoğlu'na destek %46, Erdoğan'a destekse yüzde 42. Mahsur Yavaş ve Erdoğan'ın yarıştığı seçimde ise Yavaş diyenlerin oranı yüzde 48 buçuk, Erdoğan diyenlerin oranı yüzde 41 buçuk. ABD Başkanı Donald Trump ikinci dönemine serseri mayın gibi başladı. Gazze'yi gözüne kestirdi. Kanada'yı, Avrupa'yı, Grönland'ı, Panama'yı, Ukrayna'yı, Çin'i tehdit etti, yeni bir dünya düzeni kurmak için herkese saldırıyor. Trump'ın Çin'e yönelik gümrük tarifesini %10'dan 20'ye çıkarması üzerine Çin'in Washington Büyükelçiliği bir açıklama yaptı. Eğer ABD'nin istediği şey savaşsa ister gümrük vergisi savaşı ister ticaret savaşı, isterse de başka bir savaş türü olsun, sonuna kadar savaşmaya hazırız denildi açıklamada. Çin savaş hazırlıklarına da başladı. Başkan Li Kang Ulusal Han Kongresi'nin yıllık toplantısının açılışında hükümet çalışma raporunu sundu. ABD bir tarife savaşı, ticaret savaşı veya başka bir tür savaşta dayatmakta ısrar ederse Çin sonuna kadar savaşacaktır ifadelerini kullandı. Trump'ın gümrük tarifelerine yaptığı zamla Pekin yönetiminden anında misilleme geldi. ABD'den gelen gıda ürünlerine %15'e varan ek gümrük vergileri getirildi, süt ürünlerinde ise ek vergi %10 artırıldı. Bunun yanında Çin, 12 ABD firmasına yönelik ticaret kontrollerini genişletti, Dünya Ticaret Örgütü'ne de şikayette bulundu. Ayrıca 3 büyük Amerikan şirketinden kütük ve soya fasulyesi ithalatını durdurdu. Çin'de Trump'ın asıl amacının Çin'i dünyanın fabrikası olma konumundan uzaklaştırmak olduğu konuşuluyor. Çin'in hamlelerine ABD'den gelen tepkide sert ABD Savunma Bakanı Çin'le herhangi bir savaşa hazırlıklı olduklarını söyledi. Barış isteyenler savaşa hazırlıklı olmalı. Biz hazırlıklıyız. Eğer Çin veya başka bir ülkeye karşı caydırıcılık istiyorsak güçlü olmak zorundayız dedi. ABD Başkanı Trump'ın barışın güçle birlikte geldiğini anladığını belirtiyor Savunma Bakanı. Bu nedenle Amerikan ordusunun yeniden inşa edildiğini duyuruyor. Pasifik'in iki tarafında ipler böylesine gerilirken Amerikan yargısı da Trump'ı durdurmaya çabalıyor. ABD Yüksek Mahkemesinden kritik bir karar geldi. Mahkeme, Kongre tarafından daha önce onaylanan milyarlarca dolarlık dış yardımın durdurulması yönündeki talebi reddetti.